Yenileşme ve Kentsel Dönüşüm 2024-2025 Final Soruları. 1. Aşağıdakilerden hangisi Baltimore Liman Alanı Dönüşüm Projesi'nin ürettiği sonuçlardan biri değildir? A. Little Italy'de çok yoğun bir soylulaşma yaşanması. B. Birçok aile işletmesinin küresel zincirler karşısında yerinden olması. C. Sandtown Howard Caddesi'ndeki büyük mağazaların liman alanına ya da banliyölere taşınması. D. Langton pazarının eski işlevini yitirmesi. E. Sosyal konutların yıkılması. Cevap A. Little Italy'de çok yoğun bir soylulaşma yaşanması. Baltimore Liman Alanı Projesi, sosyal konutların yıkılmasına, yerel işletmelerin ve pazarın işlevini yitirmesine neden olmuştur. Ancak proje, Little Italy gibi etnik ve güçlü sosyal bağlara sahip mahallelerde yoğun bir soylulaşmaya yol açmamış, bu mahalleler direncini korumuştur. 2. Prizma modelinin sürdürülebilirlik kavramı aşağıdaki hedeflerden hangisini benimsemez? A. Rekabeti güçlendirmek. B. Büyümeyi sıfırlamak. C. Katılımı güçlendirmek. D. Atıkları sınırlandırmak. E. Sosyal kaynaşmayı korumak. Cevap B. Büyümeyi sıfırlamak. Sürdürülebilirlik prizması modeli, ekonomik, ekolojik, sosyal ve kurumsal hedefler arasında bir denge kurmayı amaçlar. Büyümeyi sıfırlamak gibi radikal bir hedef, bu dengeli yaklaşımın bir parçası değildir. 3. Aşağıdakilerden hangisi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sosyal çeşitlilik uygulamalarını şekillendiren öncü tezdir? A. Güçlü yerel ekonomi savı. B. Yoksulluk kültürü tezi. C. Ağlar ve temaslar tezi. D. Mahalleyi savunmak tezi. E. Fırsat eşitliği tezi. Cevap B. Yoksulluk kültürü tezi. 4. Aşağıdakilerden hangisi David Lane'in soylulaşma olgusunu açıklarken başvurduğu kavramdır? A. Meslekleşme. B. Sosyal denetim. C. Rant makası. D. Mekansal habitus. E. Kültürel sermaye. Cevap E. Kültürel sermaye. 5. Aşağıdakilerden hangisi soylulaşmanın klasik tanımı içinde yer almaz? A. Kiralık konuttan mülk konuta dönüşüm. B. Mevcut sakinlerin yerinden edilmesi. C. Emlak değerlerinde artış. D. Fiziksel yenileme. E. Büyük emlak geliştiriciler eliyle yapılması. Cevap E. Büyük emlak geliştiriciler eliyle yapılması. Soylulaşmanın klasik tanımı, bir bölgenin fiziksel olarak yenilenmesi, emlak değerlerinin artması, kiracıların yerini mülk sahiplerinin alması ve mevcut sakinlerin yerinden edilmesi gibi süreçleri içerir.
Bu süreç başlangıçta bireysel öncülerle başlar. Büyük emlak geliştiricilerinin dahil olması ise sürecin sonraki aşamasıdır. 6. Ankara Protokol Yolu düzenlemesi kapsamında özel olarak çıkarılan ve kentsel dönüşüm kavramını da kullanan yasa aşağıdakilerden hangisidir? A. 6306 sayılı yasa. B. 5393 sayılı yasa. C. 5366 sayılı yasa. D. 5998 sayılı yasa. E. 5104 sayılı yasa. Cevap E. 5104 sayılı yasa. Ankara'daki Kuzey Ankara girişi kentsel dönüşüm projesini düzenlemek amacıyla özel olarak çıkarılan kanun, 2004 tarihli 5104 sayılı kanundur. 7. Aşağıdaki tanımlardan hangisi ilk defa 6306 sayılı yasada yer almaktadır? A. Kentsel dönüşüm ve gelişim alanı. B. Koruma alanı. C. Kentsel yenileme alanı. D. Toplu konut uygulama alanı. E. Rezerv yapı alanı. Cevap E. Rezerv yapı alanı. Afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun olarak bilinen 6306 sayılı yasa. Kentsel dönüşüm uygulamaları için yeni yerleşim alanı olarak kullanılmak üzere rezerv yapı alanı kavramını ilk kez yasal mevzuata dahil etmiştir. 8. Literatürde Guggenheim etkisi olarak bilinen tanımlama aşağıda yer alan hangi şehirdeki bir dönüşüm uygulamasına atıf yapmaktadır? A. Londra. B. Glasgow. C. Barcelona. D. Bilbao. E. Lille. Cevap D. Bilbao. Guggenheim etkisi, İspanya'nın sanayi kenti Bilbao'da inşa edilen Guggenheim Müzesi gibi ikonik bir kültür yapısının kentin imajını tamamen değiştirmesi, turist çekmesi ve ekonomik bir canlanma yaratmasıyla sonuçlanan başarılı kentsel dönüşüm modeline atıf yapar. 9. Aşağıdakilerden hangisi kentsel toplumsal hareketlerle bu hareketleri doğuran politik bağlam arasındaki ilişkiyi anlamak için geliştirilen politik fırsat yapısı ile ilişkili kavramlar arasında yer almaz? A. Büyüme koalisyonları. B. Kentsel rejim. C. Sosyal sermaye. D. Sosyal reform koalisyonları. E. Fırsat. Cevap C. Sosyal sermaye. Politik fırsat yapısı, büyüme koalisyonları, kentsel rejimler ve sosyal reform koalisyonları gibi kentsel yönetim ve güç ilişkileriyle ilgili kavramları içerir. Sosyal sermaye ise daha çok bireylerin ve grupların sahip olduğu sosyal ağları ve güven ilişkilerini ifade eden farklı bir kavramdır. 10. Aşağıdakilerden hangisi Nezar El Sayyad ve Ananyo Roy'un 3. Dünya enformelliği ne dair iddiaları çerçevesinde tanımlayıcı asli unsur olarak yer almaz? A. Enformellik mekanın temel üretilme tarzıdır.
B. Enformel alanlar, master planların ve düzenlenmelerin dışında kalan yerlerdir. C. Enformellik kısmen yoksulların yerleşim alanlarında gelişmektedir. D. Enformelliğin üretiminde devlet merkezi bir rol oynamaktadır. E. Enformellik kamu alanlarına münhasır gelişmemekte, özel alanları da kapsamaktadır. Cevap B. Enformel alanlar, master planların ve düzenlenmelerin dışında kalan yerlerdir. El Sayyad ve Roy'a göre 3. Dünyada enformellik, sadece planların dışında kalan bir istisna değil, aksine devletin de dahil olduğu, mekanın temel üretilme tarzıdır. Bu nedenle enformel alanların sadece plan dışı yerler olduğu iddiası, bu yaklaşıma göre eksik ve hatalıdır. 11. Türkiye'de gecekondu alanlarına yaklaşım süreç içerisinde sırasıyla nasıl değişmiştir? A. Göz yumma ve ıslah imar affı ile ranta ortak etme varoşların tasfiyesi. B. İmar affı ile ranta ortak etme göz yumma ve ıslah varoşların tasfiyesi. C. Göz yumma ve ıslah varoşların tasfiyesi imar affı ile ranta ortak etme. D. Varoşların tasfiyesi imar affı ile ranta ortak etme göz yumma ve ıslah. E. Varoşların tasfiyesi göz yumma ve ıslah imar affı ile ranta ortak etme. Cevap A. Göz yumma ve ıslah imar affı ile ranta ortak etme varoşların tasfiyesi. Türkiye'de gecekondulara yönelik politikalar tarihsel olarak şu sırayı izlemiştir. İlk dönemlerde göz yumma ve temel hizmet götürme. Ardından oy potansiyeli nedeniyle imar afları ile ranta ortak etme ve son olarak kentsel dönüşüm projeleriyle bu alanların yıkılarak yeniden yapılandırılması. 12. İstanbul'da yapılan kentsel dönüşüme dair riskler ve beklentiler. Araştırmasına göre kentsel dönüşüme dair tutumda evrenler dışında aşağıdaki faktörlerden hangisinin mukayeseli olarak daha belirleyici olduğu söylenir? A. Yerlilik durumu. B. Meslek. C. Konut büyüklüğü. D. Bina tipi. E. Konut yaşı. Cevap C. Konut büyüklüğü. 13. Aşağıdakilerden hangisi Manuel Castells'e göre bir kentsel toplumsal hareketin başarılı olabilmesi için yerine getirmesi gereken yapısal şartlar arasında yer almaz? A. Güçlü medya imkanlarına sahip olabilmesi. B. Pratiğini başka hareketlerin amaçlarıyla eklemleyebilmesi. C. Örgütsel kapasite oluşturması ve kurumsallaşması. D. Politik partilerden bağımsız kalabilmesi. E. Entelektüeller ve profesyonellerle güçlü etkileşim sağlaması. Cevap C. Örgütsel kapasite oluşturması ve kurumsallaşması. 14. Aşağıdakilerden hangisi kompakt kentin ekonomik boyuttaki dezavantajları arasında yer almaktadır? A. Kent içindeki yeşil ve açık alanların azalması. B. Ulaşım maliyetlerinin artması. C. Kalabalık kentsel yaşam. D. Konut darlığı.
E. Özel otomobil bağımlılığının artması. Cevap D. Konut darlığı. Kompakt kent modelinde kentsel yayılmanın önlenmesi hedeflenir. Bu durum, arsa ve konut fiyatlarının artmasına ve dolayısıyla özellikle düşük gelirliler için konut darlığı yaşanmasına neden olabilir. Ulaşım maliyetleri ve otomobil bağımlılığı ise genellikle azalır. 15. Aşağıdaki yerlerden hangisi postfordist üretim yapısı ve ölçeğiyle diğerlerinden ayrılmaktadır? A. Manchester. B. Lille. C. Emilia Romagna. D. Ruhr. E. Detroit. Cevap C. Emilia Romagna. Manchester, Detroit ve Ruhr gibi bölgeler, büyük ölçekli ve standart üretime dayalı Fordist sanayinin klasik merkezleridir. İtalya'daki Emilia Romagna bölgesi ise küçük ve orta ölçekli işletmelerin oluşturduğu, esnek ve uzmanlaşmış üretim ağlarına dayalı post-Fordist üretim yapısıyla diğerlerinden ayrılır. 16. İstanbul'a dair aşağıdaki tespitlerden hangisi bugün geçerli değildir? A. İstanbul, dünya ticareti ve finansmanı için ilk grupta yer alan küresel şehirlerden biridir. B. İstanbul'un merkezi iş alanı Şişli, Zincirlikuyu ve Levent, Maslak, İstinye aksında Büyükdere Caddesi üzerinde yoğunlaşmıştır. C. Hinterland'ında yer alan Bursa, Sakarya, İzmit, Tekirdağ, Balıkesir, Çanakkale gibi şehirlerle etkileşimli bir kent bölgedir. D. Hadımköy, Silivri, Tuzla, İkitelli, Dudullu ve Gebze bölgelerinde küçük ve orta boy işletmeler toplanmıştır. E. İstanbul'un kültür kümelenmesinde Beyoğlu'nun tarihsel ağırlığı vardır. Cevap A. İstanbul, dünya ticareti ve finansmanı için ilk grupta yer alan küresel şehirlerden biridir. İstanbul küresel bir şehir olmakla birlikte, dünya ticareti ve finansmanını yöneten Londra, New York, Tokyo gibi ilk grupta yer alan şehirlerden biri olarak kabul edilmemektedir. Genellikle ikinci veya üçüncü grupta sınıflandırılır. 17. Aşağıdakilerden hangisi kültür odaklı kentsel dönüşüm gerçekleştirme hedefi kapsamında yapılacak öncelikli uygulamalar içinde değerlendirilmez? A. Tohum takas sistemi. B. Uluslararası Film Festivali Organizasyonu. C. Olimpik köy kurulması. D. Dünyaca ünlü bir mimarca tasarlanmış opera binası inşası. E. Tarihi yapıların restorasyonu. Cevap A. Tohum takas sistemi. Kültür odaklı kentsel dönüşüm, film festivali, olimpiyat köyü, ikonik kültürel yapılar ve tarihi restorasyonlar gibi kentin kültürel imajını ve turizmini güçlendirecek uygulamaları içerir. Tohum takas sistemi ise kültürel bir uygulamadan çok, ekolojik ve tarımsal bir faaliyettir. 18. Atkinson tarafından geliştirilen sosyal karışım politikaları çerçevesine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? A. Amerika'da karışım politikasının hedefi etnik karışımdır.
B. Fransa ve İngiltere'de sosyal karışım politikaları yoksul mahallelere ve dezavantajlı kesimlere odaklanmaktadır. C. İsveç ve Finlandiya gibi ülkelerde sosyal çeşitlilik politikası herkesin yaşam kalitesini artırmayı hedeflemektedir. D. Sosyal karışım politikası olarak belli mahalleleri ve belli kesimleri hedefleyen seçici uygulamalar Batı Avrupa geleneğine özgüdür. E. Avrupa'da daha çok sosyoekonomik karışım hedeflenmektedir. Cevap D. Sosyal karışım politikası olarak belli mahalleleri ve belli kesimleri hedefleyen seçici uygulamalar Batı Avrupa geleneğine özgüdür. Metinde bahsedildiği gibi, belirli mahalleleri ve kesimleri hedefleyen seçici sosyal karışım politikaları Batı Avrupa'ya değil, daha çok Amerika Birleşik Devletleri'nin kentsel politikalarına özgü bir yaklaşımdır. Avrupa'da ise daha çok evrensel politikalar öne çıkar. 19. Kentsel dönüşümde riskler ve beklentiler dair İstanbul'da yapılan araştırmaya göre kentsel dönüşüm sürecinde hakkınızı koruma konusunda kime güvenirsiniz? Sorusunda öne çıkan seçenek hangisidir? A. Mahalle Derneği. B. Belediye. C. Mahkemeler. D. Kendisi. E. Muhalefet partileri. Cevap B. Belediye. 20. Aşağıdakilerden hangisi toplulukların kentsel dönüşüm sürecine etkili katılımlarının önünde engel oluşturabilir? A. Yerel aktörlerin karar ve projelere ilgisi. B. Yerel toplulukların değişim yaratabileceklerine dair inançlarının olması. C. Yerel güç dağılımının dengeli olması. D. Merkeziyetçi ve bürokratik kamu yönetimi yapılanması. E. Yerel topluluklar arasında diyalog ve hoşgörünün varlığı. Cevap D. Merkeziyetçi ve bürokratik kamu yönetimi yapılanması. Toplulukların dönüşüm sürecine etkili katılımı, ilgi, inanç, diyalog ve dengeli güç dağılımı gibi faktörlerle mümkün olur. Kararların tepeden alındığı ve halkın katılımına kapalı olan merkeziyetçi ve bürokratik kamu yönetimi yapılanması ise katılımın önündeki en büyük engellerden biridir.